Herkese selamlar. Ben Ahmet Berat Özer. Yapay Zeka Veri Mühendisi 2. sınıf öğrencisiyim. Laboratuvar video çözümlerimizde 3. hafta ile beraber devam ediyoruz. Bu haftanın konusu fonksiyonlar. İlk sorumuza bakabiliriz o zaman. İlk sorumuzda bize bir program verilmiş. Bu programın içerisinde ana fonksiyonumuz yazılmış ve ana fonksiyon içerisinde iki adet fonksiyon çağırıyoruz. Soru da bizden bu iki fonksiyonun prototiplerini yazmamızı istiyor. İlk fonksiyonumuz hello fonksiyonu. Program içerisinde sadece çağırmışız bu hello fonksiyonunu. Herhangi bir değişkene eşitlememişiz. Yani bu yüzden hello fonksiyonu void şeklinde tanımlanmalı. Herhangi bir değer döndürmemeli. Herhangi bir değere eşit olmamalı. Bir de square fonksiyonumuz var. Square fonksiyonu ise result değişkenine eşitlenmiş. Result değişkenine eşitlendiğine göre bu square fonksiyonunun aldığı parametreye göre döndürdüğü bir değer var. Mesela 5 değerini parametre olarak aldığında tabii karesini alması gerekecek. Fonksiyon o sayının karesini döndürecek. Çok da karışık bir durum yok. Bu iki fonksiyonu hemen yazabiliriz bence. Hello fonksiyonu sadece selam yazdırmak için kullanılıyor. Yazabilirsem tabii. Bir de square fonksiyonum vardı. Square fonksiyonu bir sayının karesini döndürecek. Aldığımız sayının karesini döndürmemiz için de tabii başına integer yazıyorum. Integer bir değer döndürecek. Parametre olarak da bir sayı alacak. O sayının karesini döndürecek. Ana fonksiyonumuza gelebiliriz. İlk başta ne yapmıştık? Hello'yu çağırmıştık. Ardından result diye bir değişken tanımlamıştık. Bunu da square fonksiyonu 5'e 5 parametresini almış haline getirmiştik. Printf'te de 5'in karesi eşittir %d diyoruz mesela. Result format olarak da result'ı koyduk. Burada tabii 5 yerine herhangi bir sayı da yazabilirdik. Burada bu fonksiyonda herhangi bir sayı çalışabilir. Onun için de kullanıcıdan bir sayı alabilirdik ana fonksiyonda. Çok da bulandırmaya gerek yok. Basit bir soru. Fonksiyon mantığını bilen herkes bu soruyu yapabilir. Biraz daha zor sorulara bakalım. Evet. Biraz uzun bir soru. Bir alışveriş merkezinde 4 adet sinema salonu bulunmaktadır. Her salon günlük oynatılacak film sayısı 4'ten fazla ise toplam kazancın %20'sini, 4'ten az ise %15'ini alır. Her salon 40 seyirci alır ve tüm biletlerin satıldığı kabul edilir.
Her salon ve her film için bilet fiyatları 100 TL'dir. Buraya kadar bir okuduklarımızı sindirelim. Bizim 4 tane sinema salonumuz var. Bu sinema salonlarında gün içerisinde farklı farklı sayıda film gösteriliyor. Eğer bu film sayısı 4'ten fazla ise kazancın %20'sini, 4'ten az ise kazancın %15'ini film salonu alıyor. 4'e eşitse de %20'sini alsın. Biz de onu ekleyelim soruya. Her salon ve her film için bilet fiyatları 100 TL'dir ve 40 seyirci alıyor. Bu seyircilerin hepsi kesinlikle geliyor. Böyle bir ön kabulüm var. Yani benim gelirim her türlü 40 çarpı 100'den 4000 TL. Yani 4000 kesinlikle var. Bir de film sayısıyla çarpacağım bunu. Eğer bir film sayısı da 4 veya 4'ten daha büyükse %20'sini salon alacak. Daha azsa, 4'ten daha azsa da %15'ini alacak. Yani program aşağı yukarı böyle. Sorumuzun devamını okuyalım. Kullanıcıdan her bir salon için günlük film gösterisi sayısını alan ve alışveriş merkezinin günlük kazancını hesaplayan kodu kazanç hesaplaması için özel fonksiyon kullanarak C programlama diliyle yazınız. Bizim bir fonksiyonumuz olacak ve bu fonksiyon parametre olarak o salonun ne kadar film gösterdiğini alacak. Buna göre de bir değer return edecek. Bu soru da çok karmaşık değil. Aslında karmaşık olabilir. Biraz uzun bir metni var ama anladıktan sonra çok da uzun bir işlemimiz olmayacak gibi duruyor. Önce bir düşünelim tabii. Main fonksiyon içerisine girdim. Hangi değişkenleri tanımlayacağım? Kullanıcıdan bir kere her bir salon için ayrı ayrı orada gösterecek film sayısını almam gerekecek. Int film sayısı diyelim. Aslında kullanıcıdan almak zorunda değiliz de öyle yapalım. Bir film sayısı aldık. Bunu 4 defa almamız gerekecek. Ben bunun için for döngüsü kullanacağım. 4 defa çalışan bir for döngüsü kurguluyorum. Bu for döngüsü 4 defa çalışacak. Her defasında kullanıcıdan kaçıncı salondaysak onun film sayısını alacak. %D'ninci salonun film sayısının giriniz. Şu i artı 1 dedim sıfırdan başladığı için. Scanf'te de bu değeri çekelim. Film sayısı. Ardından bizim fonksiyona gitmemiz gerekiyor. Fonksiyonumuz geliri bize return edecek. Geliri tutacak bir değişken tanımlayacağız. Gelir diyorum mesela. Gelir eşittir. Fonksiyon ismini yazacağım. Gelir hesap diye dedim ona da. Parametre olarak da film sayısını alacak bu gelir hesap fonksiyonu. Tabii bu kırmızıları bir beyaza çevirelim.
Int gelir diyorum. Bir de geliri ben gelir hesaptan return edeceğim. Gelir hesap, iki farklı ihtimalimiz var. Film sayısının 4'ten küçük veya 4'ten büyük olmasıyla alakalı. Salon %15'ini ya da %20'sini alacak. Bu yüzden bizim alacağımız değer ondalıklı olabilir. Bu yüzden gelirin float olması daha mantıklı. Float gelir diyelim. Aradaki virgülü kaçırmayalım. Gelir hesap dedik. Bir de gelir hesabı da tanımlamamız gerekecek. Onu da float olarak geri değer döndüreceği geri değerin float olduğunu ifade etmek için float koydum buraya. Gelir hesap fonksiyonu da şöyle yazıyorum. Parametre olarak da film sayısını alacak. Film sayısı. Tabii ben burada film sayısı yazıyorum ama illaki ana fonksiyondakiyle aynı olmak zorunda değil. Farklı bir değişken ismi de kullanabilirdim burada. Gelir hesap film sayısını parametre olarak aldım. İki ihtimalim var. Film sayısı 4'ten küçük de ayrı, 4 veya 4'ten büyükse ayrı şekilde ilerleyeceğim. If diyorum. 4'ten küçükse diyelim. Geri döndüreceğimiz değer return 0.15, yani %15 çarpı 40 tane seyirci geliyordu. 1000, her biri 100 TL, her bir bilette 100 TL'ydi. Hepsi geliyordu seyircilerin. Bu yüzden 4000'e çarpıyorum. Bir de film sayısıyla çarpıyorum. 4'ten küçük değilse, yani 4 veya 4'ten daha büyükse burada da else diyorum. Bir de şey yapalım ya. Bir de şey, 0 olup olmama durumuna da bakalım. Sıfırdan küçük olup, pardon. Sıfırdan küçük olup olmama durumuna da bakalım. 4'ten küçükse ve mantıksal bağlacı da yazmam gerekiyor. Ya kullanıcının eksi değer girip girmemesini kontrol etmek istiyorum açıkçası şu an. Film sayısı aynı zamanda sıfırdan değil de eksi birden büyükse mesela. 4'ten küçük, sıfıra büyük eşitse de diyebiliriz orada. Evet. 4'ten küçükse, yani 0 ile 4 arasındaysa 4 dahil değil. Bunu kullanacağım. Burada else değil de else if kullanmak istiyorum. Film sayısı büyük eşittir 4 ise, 4 veya 4'ten büyükse bu sefer de 0.2 çarpı 4000 çarpı film sayısı. Diğer durumlarda da kullanıcının sıfırdan daha küçük bir değer girdiği, yani hatalı değer girdiği durumda da film sayısı sıfırdan küçük olamaz diyeceğiz.
Gelir hesap fonksiyonu böyle yapabiliriz. Bir de her bir salon içinde ayrı ayrı geliri yazdıralım. %D'ninci salonun geliri eşittir float tipinden bir değer yazdıracağız. %.2F diyorum bu yüzden. Virgülden sonra iki tane basamağını göstermesi için 2F yazdım. Birinci format değerimiz i artı 1. Kaçıncı salon olduğunu yazıyorduk. Diğeri de gelir olacaktı. Direkt gelir yazıyorum. Aslında gelir diye bir değişken yazmayıp sadece gelir hesap film sayısı da diyebilirdim. Ekstradan bir değişken tanımlamış olduk. Bakalım çalıştıralım programı. Birinci salonun film sayısını giriniz. 4 diyelim. 3200. İkinci salonun film sayısını giriniz. Eksi 1. Evet. Ü yazdım herhalde burada. Evet, Ü yazmışım. Üçüncü salonun içini giriniz. 5. 8. Sayılar umarım doğrudur. Çok da fazla irdelemeyeceğim. Üçüncü soruya bakabiliriz. Üçüncü soruda da bizden Öklit algoritması kullanarak EBOB değerini hesaplayan programı yazmamız istenmiş. Ya biz böyle direkt böyle bakarak buradaki algoritmayı anlamaya çalışmak biraz zorlayabilir bizi. Biz tablodaki değerlerin kendi içerisindeki ilişkisine bakabiliriz. A ve B sayımız var. Bu iki sayıyı giriyoruz. Hatta biraz okuyalım soruyu da. AB sayısı için Öklit algoritması ile en büyük ortak bölen değeri aşağıdaki örneklerde olduğu gibi bulunabilir. GCD fonksiyonu C programlama diliyle yazmamız istenmiş. Yani bir GCD fonksiyonumuz var. İki tane parametre alacak anladığım kadarıyla. Bunlar da bu iki sayının da EBOB'unu hesaplamamız gerekiyor. İki tane sayı girmişiz. Bunlar A ve B. Tabloya bakıyorum şu an. Hatta biraz büyütelim. Alttaki değerleri de görelim. A ve B sayılarını alıyoruz. Parametre olarak bunlara giriyor. Bir de R değişkenimiz var. R değişkeni ne ola ki? R değişkeninde şu an dikkat ediyorum ki A ve B sayısının A mod B'yi veriyor bize. Yani 84'ün 30'a göre modu kaçtır? 24'tür. 119'un 49'a göre modu kaçtır? 21'dir. 64'ün 15'e göre modu kaçtır? 4'tür mesela. 3 tabloya göre. Tabloda farklı farklı değerler var. Burada bir döngüden bahsediyoruz herhalde. Yani döngünün bir adımları bunlar. A ve B döngünün her adımında değişmiş. R de değişmiş. Buradaki ilişkiyi anlamamız gerekiyor. En son EBOB GCD dediği bu fonksiyonun döndürdüğü değer. Yani EBOB'u. A'nın aldığı son değer bizim EBOB'umuzmuş. A'nın son değer aldığını nereden anlamışız? B 0 olunca bu döngü bitmiş. Şu an tablo üzerinden bir program oluşturmaya çalışıyorum kafamda. Bizim döngümüz B'nin 0 olmasıyla beraber bitiyor. Ama A'nın değerini, B'nin değerini nasıl bileceğiz? R'nin değerini biliyoruz her zaman. A mod B. A'nın ikinci iterasyondaki, üçüncü iterasyondaki değerleri nedir?
Burada fark ettiyseniz bariz ortada A'nın herhangi bir iterasyonda aldığı değer, tabii ilk iterasyonları saymıyorum. Önceki iterasyonda B'nin aldığı değerle eşit. Mesela ikinci iterasyonda 30 almış. Öncesinde B 30 almıştı. 24, 24, 6, 6. Benzer bir durum B ile R arasında da var. B 24'ü almış mesela burada. Öncekinde de R 24'ü almış. 6, 6 ve 0, 0. Algoritma kafamızda şekillendi. Bir de bunu biraz yazarak bakalım. Bizim bir A'mız var, B'miz var. Şunları sileyim, tekrardan yazayım ya. A'm var, B'm var, bir de R'm var. 84, 30, 84 mod 30. Yani 24. İkinci adıma geçtim. A buradan 30 değerini aldı. B buradan 24 değerini aldı. R de buradan 30 mod 24'ü aldı. Bu da 6 geldi. Diğer iterasyonda A 24'ü aldı. R, pardon B burada 6'yı aldı. R de 24 mod 6'dan 0 geldi. Tekrardan devam ediyorum. Burası 6, burası da 0. Döngüm B 0 olunca bitti. Burada da A 6 değerini almıştı. Sonuçta buradaki A değeri oldu EBOB'umuz. Bizim algoritmamız böyle çalışıyor. Bunu da koda dökmemiz gerekecek şimdi. Ana fonksiyonu kullanıcıdan iki tane sayı alacağım. Dışarıda da çalıştıracağım EBOB bulma fonksiyonuyla da Euclid GCD fonksiyonuyla da bu iki parametreyle bu iki aldığım değer üzerinden de EBOB'unu bulacağım. Çok uzatmaya gerek yok ya hakikaten. Döndüreceğim değer integer olacak. Int a bir de int b olsun. İki tane değişkeni aldım GCD fonksiyonunda. Az önce yaptıklarımı hatırlamak istiyorum. İlk başta bir R değişkenimiz var. Bu R değişkenimiz her defasında A'nın ve B'nin birbirine göre modunu alıyordu. Bir de A'nın ve B'nin kendine göre değerleri var. Mesela A'nın B'den büyük olması bir de B'nin A'dan büyük olması farklı iki durum. Biz ilk başta A'nın B'den büyük olduğu duruma bakalım. Ondan sonra da tam tersine else yazabiliriz. A B'den büyükse while döngümü açıyorum. Burada while'ım az önceki şeyleri hatırlayalım. B 0 olana kadar devam ediyorduk. B 0 olmadığı müddetçe dönen bir while döngüsü açıyorum şuraya. Her defasında R'yi A mod 10'a eşitliyorum. A mod B'ye eşitliyorum, pardon. A'yı her defasında B'ye eşitliyorum. R'yi aldıktan sonra B'yi de R'ye eşitliyorum. Az önce anlattığım şeyleri tekrarladık. Bu while döngüsünden çıktığımda da benim A değerim EBOB'um olacak. Bu kadar basit aslında. Else'de de her şeyin aynısını yazacağım.
Tabii bir fark var. A ile B'nin yerini değiştireceğim. B gördüğüm yere A yazacağım. A gördüğüm yere de B yazacağım. Return B dedim. Main fonksiyonda da kullanıcıdan 2 adet sayı alacağım. Int A, int B dedim. İkinci sayı giriniz. Sayıları aldım. Bu değer şimdi GCD fonksiyonu bir değer döndürecek. Bu değeri tutacak bir değişken tanımlayacağım. Int result diyelim. Eşittir GCD A ve B printf result diyelim. Az önce dediğim gibi int result dememe aslında hiç de gerek yoktu. Burada GCD A B'yi result yerine de yazabilirdim. Böyle yapmak istedim. Çalıştıralım kodumuzu. İlk sayımızı girelim. 84 diyelim. İkincisi 30 olsun. Sonuç 6. Başka sayılar girelim. 58. 29 diyelim bir de. Sonuç 29. 45. 6. Sonuç 3. Böyle çalışıyor kodumuz aslında. Umarım bir hatamız yoktur. Olabilir valla. Çok dikkat edemedim. Sorularımız böyleydi. Gene bayağı zorlayıcı sorular vardı. Özellikle kağıt kalem üzerinde bu soruları çözebilmek de çok kolay işler değil. Bence yani bu soruların hepsini çözen arkadaşlara da helal olsun. Hakikaten zor sorular yani. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere o zaman. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.